Ha. Rabbi, Rabbi. Hanemde büyüyor altın derelerde, sözlerim yankı vurur boş kalelerde. Para peşinde döner dünya eksende, gömleğim lüks ama ruhum eski halde. Para akar şan peşimde gölge gibi, güçle dans ederim karaltıda gizli. Kadınlar sarmalamış ego kristali, yaşadığım cangıl herkesin hayali. Ayak tabanımda yerin ağırlığı, hayat maç ellerimde kartların kırlığı. Tahta otururken soğuk pelerin üstümde, karma parmak ucumda hazır pusuda gizde. Para akar şan peşimde gölge gibi, güçle dans ederim karaltıda gizli. Kadınlar sarmalamış ego kristali, yaşadığım cangıl herkesin hayali. Ayak tabanımda yerin ağırlığı, hayat maç ellerimde kartların kırlığı. Tahta otururken soğuk pelerin üstümde, karma parmak ucumda hazır pusuda gizde. Para akar şan peşimde gölge gibi, güçle dans ederim karaltıda gizli. Kadınlar sarmalamış ego kristali, yaşadığım cangıl herkesin hayali. Mekanı yak, rüzgarla savur küllerimi, kapkaranlık gece çözer gizemlerimi. Zaaflar dans eder etrafımda tilki, yükselirken düşüşüm bile zevkli. Gölge peşimde sırtımda yük gibi taş, altın parıltıları gözümde büyür telaş. Şöhret bir canavar, besledikçe yer seni. Kadınlar ve güç, onlar hep deniz dibi. Gölge peşimde, sırtımda yük gibi taş, altın parıltıları gözümde büyür telaş. Şöhret bir canavar, besledikçe yer seni. Kadınlar ve güç, onlar hep deniz dibi. Para akar şan peşimde gölge gibi, güçle dans ederim karaltıda gizli. Kadınlar sarmalamış ego kristali, yaşadığım cangıl herkesin hayali.